Yarışseverden tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün on beş Şubat iki bin yirmi bir Pazartesi saat yirmi bir yirmi altı. on altı Şubat'taki yabancıların ilk programı olan Kempton Park Birleşik Krallıkları yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel üzerinde nasıl kanalıma abone olabileceklerini aktarmış bulunuyorum. Bunu sözlü olarak da hatırlatmak istiyorum. Kırmızı kutu içerisindeki abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Daha sonra abone olundu yazısı gelecektir. Bu yazının sağ kısmında bulunan zil tuşuna tıklayıp tümü seçeneğini işaretlediğinizde paylaştığım videolar anlık olarak cihazınıza bildirim olarak gelecektir. Bu hatırlatmadan sonra işimize dönelim. Kempton Park Birleşik Krallıkları yarış günü yedi koşudan oluşmakta. İlk olarak yedili plase oynayacak yarışseverler için yedili plasenin başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerimi siz yarışseverlere sunacağım. Yedili plase birinci koşu ile on altı elli beşte başlıyor. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe bin metre sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben yedili plasenin başlangıç ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Koşunun da favorisi olarak çıkacaktır. bir numaralı Delinquent Harry'i tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. Yedili plasenin başlangıç ayağında bir numaralı Delinquent Harry tek. Devamını ise altılı ganyan tahminlerimde siz yarışseverlere sunacağım. Altılı ganyan ikinci koşu ile on yedi yirmi beşte başlıyor. Handikap üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın başlangıç ayağında sürprizin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden plase veya sürpriz konumda çıkacak olan safkanları tercihledim. Favori safkanları ben önermeyeceğim sizlere. Dediğim gibi e, sürprizin gerçekleşeceğini düşündüğümden e, sürpriz konumdaki safkanları önerdim. Önereceğim ilk safkan sekiz numaralı Shuaoke diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan ise iki numaralı Isla Vista diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan on dört numaralı Easy to Dream diyorum. Tuttuğum son safkan ise bir numaralı Vol William'dan güzel bir performans gelebilir. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağında bu önermiş olduğum dört safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçtiğimizde ise handikap dört yukarı İngilizlerin bin dört yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Aynı şekilde ben altılı ganyanın ikinci ayağında da sürprizin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Yerimizde olduğundan dolayı altı safkan tercihledim. Önereceğim ilk safkan altı numaralı Must Be Angel diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan on üç numaralı Şaka Bu diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan beş numaralı Swiss Sal diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan yedi numaralı No Digiti diyorum. Daha sonra beşinci olarak önereceğim safkan ise iki numaralı Cap Greco diyorum. Tuttuğum son safkan ise dokuz numaralı Cholier'i tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında bu önermiş olduğum altı safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçtiğimizde ise şartlı dişi üç ve yukarı İngilizlerin orta mesafe bin altı yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında yarışseverlere alternatif tek önerisinde bulunacağım. Koşunun da ağır favorisi olarak çıkacaktır. Ama geniş oynayacak yarışseverler varsa yüksek A G F çıkacağından dolayı bu safkanı yıkmak isterlerse rakibi konumda çıkacak olan bir safkanı da kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Dediğimde koşunun da favorisi olarak çıkacaktır. Küçük veya misli kuponlarda bu safkan kesinlikle tercih edilebilir tek olarak. Önereceğim tekim, alternatif tekim daha doğrusu üç numaralı Kestan'la diyorum. Bu safkan alternatif tek olarak öneriyorum. Rakibi konumunda ise geniş oynayacak yarışseverler ilk yarışına çıkacak olan beş numaralı Color of Light'ı kuponlarında kesinlikle bulundurmalıdır. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında üç numaralı safkanım alternatif tek, geniş oynayacak yarışseverler ise ilk yarışına çıkacak olan beş numaralı safkanı kuponlarında kesinlikle bulundurmalıdır. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçtiğimizde ise handikap dört yukarı İngilizlerin orta mesafe bin altı yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında da sürprizin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Bu yüzden sürpriz konumda çıkacak olan altı safkanı tercihledim. Önereceğim ilk safkan dokuz numaralı Aurum diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan dört numaralı Brunel Charm diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan bir numaralı Rogia Tight diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan beş numaralı Tommy Rock diyorum. Daha sonra beşinci olarak önereceğim safkan sekiz numaralı Hector Loza diyorum. Tuttuğum son safkan ise altı numaralı Pink Jazz'ı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında bu önermiş olduğum altı safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın tabela ayağına geçtiğimizde ise handikap dört yukarı İngilizlerin uzun mesafe üç bin iki yüz yirmi sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın tabela ayağında yarışseverlere üç safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan iki numaralı Star Jiveski diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan bir numaralı Mokamegic diyorum.
Tuttuğum son safkan ise altı numaralı Zarafşan'ı tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın tabelayında bu önermiş olduğum üç safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın son ayağına geçtiğimizde ise şartlı dört ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe iki bin dört yüz yirmi sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın son ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Koşunun da favorisi olarak çıkacaktır bu safkan. bir numaralı Make the Knife'ı tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağında bir numaralı Make the Knife tek. Ayrıca bu yedinci koşu için sıralı ikili bahis önerisinde de bulunacağım. Bir arkası yedi ve on bir şeklinde sıralı ikili bahis denenebilir. Altılı Ganyan'ın son ayağında bir arkası yedi ve on bir şeklinde sıralı bahis alınabilir. Kempton Park Birleşik Krallıkları yarışları için altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Altılı ganyan kupon bedeli kırk üç T L yirmi kuruştur. Tüm yarış severlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarış severlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak beş saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.